Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna fehma, Rabbi elhikna bis salihin. Yüce Allah şu mübarek gün hürmetine Gazze'deki inim inim inleyen kardeşlerimize yardım eylesin. Bizim de yardım edebilmemizi nasip etsin. Yüce Allah Doğu Türkistan'da Çin zulmü altında kıvranan kardeşlerimize huzur, mutluluk ve özgürlük nasip etsin. Rabbimiz bütün İslam coğrafyasındaki Müslümanlara birliği, beraberliği, yek vücut olabilmeyi nasip etsin. Küffara karşı hep beraber omuz omuza durabilmeyi nasip etsin. Rabbimiz vatanımıza, milletimize içeriden ve dışarıdan art niyetle bakan, bölmeye, parçalamaya çalışanlara fırsat vermesin. Yüce Allah ordumuzu yurt içinde de, yurt dışında da, denizde de, havada da, karada da muzaffer eylesin. Rabbimiz bizi düşmanlarımıza karşı mahcup etmesin. Değerli müminler, Yunus Emre merhumun dediği gibi ilim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır diyerek ilmin gayesini haber veriyor Allah dostu Yunus Emre. Allah rahmet eylesin. Allah bugünlerde de Yunus Emre gibi kalbi aşk ile dolu, dili hikmetle dolu müminlerin çoğalmasını nasip etsin. Değerli müminler, ilim Kur'an-ı Kerim'de en çok bahsedilen kelimelerden birisidir. yedi yüz elli defa türevleriyle beraber Rabbimiz ilimden bahsetmiştir kitabında. Onun için ilim yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbi zidni ilme diyerek arttırılmasını istediği tek şeydir. Hani Allahu Teala bize sorsaydı ey kullarım benden ne istersiniz diye bizim pek çok isteklerimiz olurdu değil mi? Sağlık isterdik, para isterdik, ev, arsa, araba isterdik. İşte çoluğumuzun çocuğumuzun doktor olmasını, mimar, mühendis, hakim, savcı olmasını isterdik. Ama ilime sıra gelir miydi bilmeyiz. Allahu Teala ise bütün bizim bu dünyevi isteklerimizin ötesinde bize diyor ki ey kullarım Allah'tan ilim isteyin. Rabbi zidni ilme. Allah'ım ilmimi ziyadeleştir, arttır. yedi yüz elli defa aynı kökten kelimelerle, türevleriyle tekrar edilen bir kelime aziz müminler, ilim Kur'an-ı Kerim'de. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ilmi ve ilim yolundakileri hep müjdelemiştir. Rabbimiz kitabında Müslümanların diyor tamamı savaşa çıkmasın. Bir kısmı diyor ilim tahsili için kalsın. O giden mücahitler döndüklerinde onlara diyor yardımcı olsunlar, dinlerini öğretsinler.
Demek ki her halükarda ilim boşluk kabul etmeyen büyük bir hakikatmiş. Savaşta bile ihmal edilmemesi gereken yegane hakikatmiş ilim aziz müminler. Hani savaşta pek çok şey ihmal edilir değil mi? İnsanlar candan geçer, yardan geçer, ana babadan geçer, evlattan geçer. Savaştır bu çünkü. Onları geride bırakmazsak başarı elde edemeyiz. Ama Allahu Teala ilimden geçmeyin diyor. İlmi rafa kaldırmayın savaşta bile. Çünkü diyor savaşın da bir ahlakı vardır. Savaşın da bir ilkesi vardır. Savaş bile diyor ilimle yapılmalıdır. İlimsiz yani ilkesiz yapılan savaş işte bugün gördüğümüz Gazze'deki Siyonistlerin vahşetidir aziz müminler. İnsan hayvandan daha aşağı olur mu? Biz Siyonist Yahudilerin hayvandan daha aşağı bir şekilde elinde taştan ekmeği bile olmayan, taştan başka bir şeyi olmayan, uçağı, tankı olmayan, denizaltısı gemisi olmayan, evleri bile kalmamış olan masumlara nasıl abandıklarını görüyoruz. İnanın doğadaki hiçbir vahşi hayvan Yahudilerin yaptığını yapmazlar. İşte Rabbimiz ilimsiz bir hayatın insanları ne kadar zıvanadan çıkaracağını bize haber veriyor. Biz bazen şöyle haberler duyuyoruz aziz müminler. Bakınız ilmin ne kadar önemli olduğunu, ama ilim dediğimizde bugünkü tahsilin anlaşılmaması gerekir. İlim Allah'la bağı olan bir hakikattır. İkra bismi rabbikellezî halaktır ilim dediğimiz. Yaratan Rabbinin adıyla okumaktır. Allah korkusuyla, takva ile, ihlasla, samimiyetle Allah rızası için bir şeyler elde etme gayretidir ilim. Yoksa seküler bir kafayla elde edilen bilgilere ilim denmez. İşte bir örneği. Annesi üniversitede profesör. Kızı yine çok meşhur bir üniversitede öğrenci, ne yaptı? Annesini katletti. Demek ki ilmi yani bilgiyi Allah'tan kopardığımızda geriye malumat kalıyor. Yine gazetelere, medyaya düşüyor. Adam ayrıldığı eşini öldürüyor. Ya da ayrıldığı nişanlısını öldürüyor. Soruyorlar niye yaptın bunu? Çok seviyordum diyor. İlmi hayatımızdan çıkardığımızda denge gider aziz müminler. Dengeyi kaybederiz. Allah-u Teala ilmi Kur'an-ı Kerim'de hikmetle beraber zikreder. Yusuf suresinde hikmeti öne alır, sonra ilimden bahseder. Diğer yerlerde de alimun hakim diyerek ilimle beraber hikmeti zikreder.
İşte Kur'an'ın ikizleri diyebileceğimiz bir bütünlüktür ilim ve hikmet. Doğru ilim sahibini hikmet sahibi eder. İlim amellerin en faziletlisidir. Bilip yapmamak ne kadar büyük bir hata ise bilmeden yapmak da bir o kadar büyük hatadır aziz müminler. Bakın bu burası önemli. Bilip yapmamak, yani Allah'ın emir ve yasaklarını bilip yapmamak büyük bir gaflettir. Çok büyük bir hatadır ama Allah'ın emirlerini ve yasaklarını yaparken de bilmeden yapmak, işte bu da insanın ayağını kaydıran yine büyük bir gaflettir. Hatadır, açıktır. İlimsiz amelden bahsediyoruz. Ki Allah-u Teala Hristiyanlardan bahsederken ben onlara diyor ruhbanlığı emretmedim. Onlar ilimsiz oldukları için kendileri uydurdular böyle bir metodu ama diyor altında kaldılar. İşte ilimsiz amel de insanı ne yapıyormuş? Yoldan çıkarıyormuş. Şimdi aziz müminler, Kur'an'da ahkam ayetleri diye ayetlerimiz var. Yani emir ve yasakları bildiren ayetler. Ahkam ayetleri. Alimlerimiz, müfessirlerimiz bunların yaklaşık beş yüz tane olduğunu söylüyorlar. Hatta ve hatta bunu biraz daha aza indirdiklerinde iki yüze kadar iniyormuş. Hadi beş yüz diyelim biz. Kur'an-ı Kerim kaç ayetten müteşekkil? altı bin iki yüz otuz altı. beş yüz ayet emir ve yasakları içeriyor. beş bin yedi yüz otuz altı ayet bize ne anlatır? Ne anlatıyor? Gelelim hadislere. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın on bin kadar hadisini biliyoruz. on bin kadar hadis Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize nakledilen. İbnül Kayyım el-Cezvi rahmehullah hadis konusunda da bir çalışma yapmış. Yaklaşık yine aziz müminler beş yüz kadar hadisin ahkam hadisi olduğunu tespit etmiş. Yani emir ve yasakları bildiren hadisler. Geriye kalan dokuz bin beş yüz hadis bize neyi anlatır, neyi anlatıyor? dokuz bin beş yüz hadiste biz ne alıyoruz, ne öğreniyoruz? İşte aziz müminler, biz Müslümanların ıskaladığı, kaybettiği, kaçırdığı yer burasıdır. Biz İslam deyince namaz, oruç, hac, zekat zannediyoruz.
Bunu Kur'an'ın bütünlüğüne vurduğumuzda beş yüz ayete tekabül ediyor. beş bin yedi yüz ayet bize bir şeyler anlatıyor. İşte buraya dikkat ettiğimizde neyi görüyoruz aziz müminler? Dinin hassasiyetle üzerinde durduğu kurallar var, ilkeler var, hayat tarzı var, düşünce yapısı var. beş bin yedi yüz ayet bizi Müslüman yapmaya çalışıyor aziz müminler. dokuz bin beş yüz hadis bizim Müslüman bir kişilik sahibi olmamız için söylenmiştir. Namaz kılan ama Allah'ın pek çok emir ve yasağını ihlal eden, oruç tutan ama Allah'ın sevmediği bir hayat tarzını benimseyen. Demek ki Kur'an'ın istediği bir kişilik yapısı var. Allah bir şahsiyet teşekkül etmek istiyor. Bir kişilik oluşturmak istiyor. İşte bu kişiliğe zaten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyoruz. Rabbimiz bizim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gibi bir şahsiyet kazanmamızı istiyor. beş bin yedi yüz ayet bunun için indirilmiştir. Şimdi camimiz dolsun, şöyle bir araştırma yapsak, rengarenk yapıda ortaya çıkarız aziz müminler. Neyi sorsak desek ki tuttuğumuz takımları bir söyleyelim, bir sürü takım çıkar. Sevdiğimiz cemaatleri, tarikatları söyleyelim desek bir sürü cemaat, tarikat çıkar. Benimsediğimiz partileri, siyasi partileri söyleyelim desek bir sürü parti çıkar ortaya. Sevdiğimiz renkleri söyleyelim, yine hakeza. İzlediğimiz televizyon kanallarını söyleyelim desek bir sürü kanal çıkar ortaya. Takip ettiğimiz yazarları, köşe yazarlarını söyleyelim desek bir sürü çıkar ortaya. Ve biz o zaman fark ederiz ki ya biz aynı camide yan yana gelmiş olsak bile gerçekten çok farklı hayatları yaşayan insanlarız. Bizi cami bir araya getiriyor ama biz normalde bir araya gelebilecek insanlar olmadığımızı görürüz. O içimizde gizlediklerimiz ortaya çıktığında aslında biri birbirimize dost olamayacağımızı görürüz. İşte beş bin yedi yüz ayet ve dokuz bin beş yüz hadis bu problemi çözmek içindir. Eğer Allah-u Teala sadece bizden namaz kılmamızı isteseydi, Kur'an-ı Kerim'de altı bin iki yüz otuz altı ayet olmazdı. Namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, hacca gidin kullarım. Sadakallahul azim. Bir ayette Rabbimiz bunları derler, toplardı, bitti.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam on bin hadisi var, on bin söz söylemiş, cümle sarf etmiş. dokuz bin beş yüzü ahkamın dışındaki hadisler. Bir kişilik inşası istiyor aziz müminler bizden. Müslüman gibi bakmayı, Müslüman gibi düşünmeyi, Müslüman gibi yaşamayı istiyor Allah ve Resulü bizden. Ve bunun da, bunun da nasıl olacağını işte o ayetler ve hadisler bize öğretiyor. Hani seküler insanların bir hayat tarzı var değil mi? Sık sık da bunu dile getiriyorlar. Bizim hayat tarzımıza dokunmayın diye. Peki bizim Müslümanların hayat tarzımız yok mu aziz müminler? Olmamalı mı? İşte Kur'an ve sünnet bize bunu telkin ediyor aziz müminler. Müslüman kimdir? Görüldüğünde Allah'ı hatırlatandır. İşte bu tarzdır, işte bu şahsiyettir, işte bir bu duruştur, bu düşünce yapısıdır. Müslüman kimdir? Namaz kılandır. Nerede göreceğiz biz namaz kıldığını? Namaz vaktinin girmesini bekleyeceğiz. Namaz kıldıktan sonra diğer insanlarla aynı hayatı yaşadığında işte o zaman biz deriz ki burada bir yanlışlıklar var, burada bir karışıklık var. Burada bir eksik giden, farklı giden bir şeyler var. Müslümanca yaşayabilmek için önce Müslümanca düşünmek gerekir aziz müminler. İşte beş bin yedi yüz ayet bizim Müslümanca düşünebilmemiz için indirilmiştir. Müslümanca nasıl düşünülür? Eğer Müslümanca düşünemezsek Müslümanca yaşayamayız. İlim ve hikmet diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Müslümanın yitik mallarıdır. Nerede bulursa almalıdır buyuruyor. İlim ve hikmet. İlim doğru bilgiler elde etmek. İşte bu ayetler ve hadislerdir. Hikmet de doğru bir hayatı yaşamaktır. Doğru işler yapabilmektir. Doğru düşünebilmektir. Geçen de verdim bu örneği. Mazotlu bir arabaya benzin koyduğumuzda öldürürüz değil mi motoru? Niye? İkisi de yakıt ama olmaması gereken yerde. İşte ilim doğru olmalıdır. Yanlış ilim, yanlış bilgi sahibini yakar aziz mümin. Allah'la bağı kopmuş bir bilgi sahibini yakar, yani hikmetten mahrum eder. Hikmet doğru adımlar atabilmektir, doğru yaşayabilmektir. Doğru yaşamanın da göstergesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır. Şimdi aziz müminler, şöyle bir tahminde bulunalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugün aramızda olsa, Soralım hadi, o da bir ailesi olan bir kişi olsa, aramızda yaşasa, acaba çocuğunu nasıl okuturdu? Hangi okulda okuturdu? Acaba kızına, oğluna nasıl elbiseler alırdı? Evindeki televizyon kaç ekran olurdu? Hangi kanalları izlerdi? Hangi model arabaya binerdi? Arabada dinlediği, radyoyu açtığında neleri dinlerdi? Acaba Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aramızda olsa neleri yer içerdi? Hangi restoranlardan, hangi marketlerden alışveriş ederdi? Acaba Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aramızda olsa hangi tarikata, hangi cemaate, hangi siyasi partiye mensup olurdu? Acaba Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aramızda olsa hangi takımı tutardı? İşte bu düşünceleri biz kendimize yüklemedikçe Müslüman olamayız aziz müminler. Biraz önce sordum, şimdi bir sorsak içimizde kırk çeşidiz biz. Bir değiliz, bütün değiliz, yek vücut değiliz. Niye? Aynı düşünceleri taşımıyoruz çünkü. Aynı yerden beslenmiyoruz çünkü. Birini falanca köşe yazarı beslemiş, doyurmuş, birimizi falanca televizyon beslemiş, doyurmuş, o sağa çekiyor, öbürü sola çekiyor, biri geride, biri ileride gidiyor. İşte bu bizim büyük bir sorunumuzdur. Oysa ki hepimiz Kur'an'dan, hepimiz ayetlerden, hepimiz hadislerden beslensek, hepimizi Allah ve Resulü yetiştirse, o zaman biz bir araya gelebiliriz aziz müminler. Bugün Müslümanlar olarak bizim en büyük derdimiz bir araya gelemememiz. Sebebi ne? Bunu mutlaka düşünmemiz lazım. Ya biz birbirimizle yan yana niye gelemiyoruz? Omuz omuza niye veremiyoruz? Niye hep ayrı düşünüyoruz? Niye hep karşılıklı duruyoruz? Çünkü bizi bir araya getirecek ilimden yoksunuz aziz müminler. Kur'an okuyoruz, okumuyoruz değil. Ama Kur'an'ı anlamadan okuyoruz. Ve rattilil Kur'ane tartile diyor Rabbimiz. Sadece okumamızı istemiyor bizden. Tefekkürle beraber, düşünerek, yaşama gayesiyle okumamızı istiyor. Ki Rabbimizle hani eğitim başlıyor ya, hutbemiz de eğitim üzerine. Ama ikra demiyor Allahu Teala, oku demiyor. Allahu Teala ikra deyip bitirmiyor ayeti kerimesini. Yani okuyun demiyor Rabbimiz. İkra bismi rabbikellezî halak diyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani Allah'ı önceleyerek oku. Allah'a iman ederek oku. Allah'a saygı duyarak oku. Allah'tan korkarak oku. Allah rızası için oku. Allah'a iyi bir kul olabilmek için oku. Allah seni sevsin diye oku. Allah'ı iyi tanıyıp sevebilmek için oku. Kişi kimi sever? Tanıdığını sever.
Allah'ı sevmemiz bizim boynumuzun borcudur. Eşeddu hubben lillah diyor Allahu Teala müminleri tarif ederken. Onların Allah sevgisi çok şiddetlidir buyuruyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da beni diyor kendinizden, ailenizden, malınız, mülkünüz, anneniz, babanızdan daha çok sevmedikçe kamil mümin olamazsınız hadisinde de yine Allah Resulü'nü sevmemizi bize vazife olarak telkin ediyor. Biz nasıl seveceğiz Allah'ı ve Resulünü tanımadan? Mümkün değil azizim. Tanıdıkça hayranlığımız artar. Tanıdıkça severiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'de, Mekke'de bina inşa etmemiştir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de, Medine'de büyük para kazanmak için altyapı oluşturmamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yirmi üç yıllık risaleti insan yetiştirmek için geçmiştir. İslam insan medeniyetidir aziz müminler. İnsan yetiştiren dinin adı İslam'dır. Bugünkü Yahudilik vahşi yetiştiriyor. Çünkü bozulmuş. Allah'tan bağı kopmuş. Bugünkü Hristiyanlık vahşi yetiştiriyor. Çünkü bozulmuş. Allah'tan bağı kopmuş. İşte biz de çocuklarımızı Allah'tan bağı koparak okutursak insan yapamayız aziz müminler. Kızımızın da, oğlumuzun da, torunumuzun da her şeyden önce insan olması icap eder. Bizim çocuklarımıza her gün ama her gün okuldan geldiğinde, okula giderken oğlum, kızım önce insan ol. Sonra mimar ol, doktor ol, mühendis ol, simit satan ol, ayakkabı boyayan ol, çiftçi ol, hayvan bakıcısı ol, ne olursan ol ama önce insan ol. Çünkü bizim dinimiz insan medeniyetidir aziz müminler. İslam insan yetiştiren dindir. İslam kaliteli insan yetiştirir, sözünde duran. Raf, Rafşan olsa gerek ya da Raf, Muhammed Ali soyadını tam hatırlamıyorum. Mısırlı bin dokuz yüz seksen üçte judoda Japon rakibine yenilen judocu. Rakibi çıkıyor sahneye, yani kavga edecekler. Bakıyor ki sağ ayağı topallıyor. Sağ ayağında rahatsızlık var. Hemen seyircilerden diyorlar ki sağ tarafına vur, tık indir aşağıya, dünya birincisi. Aziz müminler, bakın Mısırlı bir Müslüman hiç sağ tarafına vurmuyor. Hiç vurmuyor aziz müminler ve yeniliyor. Japonlar diyorlar ki ya Japonlar da deli değil, görüyorlar kendi judocularının, oyuncularının sakat olduğunu, kazanma ihtimalinin sıfır olduğunu. Ama bakıyorlar ki rakip deli değil, İnsan olduğu için zafiyetini, hani düşene bir tekme de ben vurayım demiyor.
beş bin kişi Müslüman oluyor. O judocumuz saatlerce konuşma yapmadı değil mi? Ayet okumadı, hadis okumadı. Telkinlerde bulunmadı Japonlara. İnsan olduğunu gösterdi. İşte bu. Rabbimiz bizden bunu bekliyor aziz müminler. Allah bizden insan olmamızı, eşrefi mahlukat olmamızı bekliyor ve bunun için de önümüze kitabı ve sünneti koyuyor. Rabbim bizleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a örnek alanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri Kur'an'ı hakkıyla okuyup anlayanlardan ve Kur'an'ın istediği güzel ahlaka sahip olanlardan eylesin. Kur'an'ın eğittiği Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gibi yüce bir şahsiyeti inşallah yetiştirebilmeyi bize de nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.